Herkese merhabalar. Arkadaşlar şimdi size sessiz kit modelimizi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi taşınabilir bir boyutta ortalama dört dört buçuk kiloluk bir ağırlığı var. Sessiz kitimiz üzerinde isterseniz beş yüz wattlık tam sinüs akım verebilecek bir iki yüz yirmi çeviricimizle beraber gönderebiliyoruz. İsterseniz bu olmadan da alabiliyorsunuz. Üzerinde hızlı şarj için U S B çıkışımız var. iki yüz yirmiyi buradan besleme olarak alıyorsunuz. Aynı şekilde güneş panelinden de şarj etmek için soketleriyle beraber gönderiliyor. Ve güneş panelimiz de gördüğünüz gibi çanta şeklinde hazır olarak geliyor. yirmi beş yirmi beş elli wattlık bir güneş paneli paketimiz yanında gönderiliyor. Güneş panelimiz birbirine montajlı ve mıknatıslı bir şekilde gönderiliyor. Kabloları da hazır. Aynı şekilde buraya direktmen bağladığımızda kendi kendine hemen şarj etmeye başlıyor. Ayrıca ikinci olarak isterseniz şebekeden de şarj etme imkanını da yanında gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi soket girişi ve aynı şekilde lambalarımız ister buradan bağlıyorsunuz, isterseniz de buradan zamanlı otomatik devreye girecek şekilde bağlantı yapabiliyorsunuz. Yanında lambaları da bu şekilde gönderiyoruz. Kabloları ve lambaları da beraber geliyor. Yine bitmedi arkadaşlar. Ayrıca yanında özel bir kablo daha gönderiyoruz. Bununla da arabadan şarj etme imkanı sağlıyoruz. İsterseniz burada e, kutup başlarından, araba e, rölante çalışırken ya da e, akü kutup başlarından arkada gördüğünüz gibi soketleri de var. Buradan e, arabadan şarj etme imkanı da beraberinde geliyor. Sistem üzerinde üç adet U S B portumuz var. İki tanesi normal hızlı şarj değil, iki sıfır. Ama bu üç sıfır. Bundan çok daha hızlı bir şekilde şarj imkanı sunuyoruz. Güneş panellerinden şarj etmek için direkt gene soketlerimiz hazır. Herhangi bir vida, işte tornavida vesaire bir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Buradan çalıştırabiliyorsunuz. Buradaki bağlantıyla beraber lambalarımızı bağladığımızda e, gece olduğunda otomatik yanacak şekilde, sabah olduğunda da sönecek şekilde sistem ayarlaması yapabiliyorsunuz. Ya da isterseniz doğrudan buradan lamba soketleri zaten hazır geliyor. Bunları bu şekilde soketine bağladığınızda otomatik bir şekilde lambalarımız yanmaya başlıyor. Ayrıca talebe göre, müşterimizin taleplerine göre gördüğünüz gibi farklı seçenekler, yani bir çakmaklıktan da şarj sistemini de yanında gönderebiliyoruz. Hemen bunu buraya bağladığımızda artık size hazırda bir çakmaklık da e, olmuş oluyor. Peki bu iki yüz yirmi voltlu çeviriciyle neler yapabilirsiniz? Arkadaşlar bununla işte cep telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Ya da mesela doğa ortamına gittiğinizde laptopunuzu e, buradan şarj edebilirsiniz.
Sistem çok rahat bir şekilde hem taşınabilir hem de malzemeleriyle beraber birçok ihtiyacınızı karşılayabilecek bir kit olarak hazırlamaya çalıştık. Kamp alanları, işte doğada kullanılabilecek birçok yerde size enerji ihtiyacınızı karşılayacak bir sistem halinde hizmet verecektir. Gördüğünüz gibi taşınabilir seviyede. Modelimizin ismi de sessiz enerji modelleri arasında sessiz kit olarak belirledik. Şu an şarj etmeye başladı. Güneş panelinden şimdi şu an şarj ediyoruz. Şu an lambamız yanıyor. Şöyle yine göstereyim. Biraz yaklaşabilirsiniz isterseniz. Ya da isterseniz çakmaklık olarak da kullanabilirsiniz. Lambayı çıkartarak buradan çakmaklık girişi olarak da kullanma imkanınız var. Ya da evden direktmen şarjı doldurarak da şarj aletini de yanında gönderiyoruz. Buradan şarj edebilirsiniz. Ya da araçtan da şarj etmek için gördüğünüz gibi sistemde kablolarını da yanında gönderiyoruz. Bunu da bu şekilde bağladıktan sonra bu şekilde arabadan da şarj edebilirsiniz. Burada üç sıfır hızlı şarjımız var. Hızlı şarj soketimiz var. Evet. Telefonunuzu buradan şarja bağlayabilirsiniz. Bu şarj aleti. Heh. Evet, şu anda yüzde altmış altı şarj etmeye başladı. Bu şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Hazırladığımız model bundan sonraki süreçte web sitesinden de satışta olacak. Ve aynı şekilde web sitesi üzerindeki kampanyalarımızla beraber işte peşin fiyatına alt taksit imkanıyla da satın alma imkanınız var. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Sistemi güneş panelinden gördüğünüz gibi bu soketler aracılığıyla direktmen bağlayarak soket sistemiyle beraber şarj edebilirsiniz. Bunu bunun yanında isterseniz şebekeden de şarj etme imkanımız var. Yanında adaptörünü de gönderiyoruz. Hemen bizim S on M yüz modelimizin prizine bağlayalım ve şarj soketini yerine takalım. Evet. Gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanıyor. Dolduğunda da yeşil yanacak. Abi burada biz on iki volt çıkışını sana hazırladık. Soketleri de lambaları da o şekilde geliyor. Buradan eğer elektrik alırsan buradaki lamba istersen akşam olduğunda otomatik de yanabiliyor. Ya da buradan buna basarak şurada ok işaretini görüyorsun. Elektriği, lambanın elektriğini açıp kapatabiliyorsun. Şu anda açtık mesela. Buradan şu anda lambayı bağladığımızda elektrik e, gelecek. Şimdi bir de e, akşamleyin olduğunda otomatik yandıktan sonra lamba ya da şuradan aldığın elektrik istediğin süreyi belirleyip o kadar yanmasını da sağlayabilirsin abi. Şuradan hemen şu menüye basıyorsun. Burada yirmi dört saat yanacak şekilde ayarlanmış. Buna basılı tutuyoruz. Gördüğün gibi yirmi dört saati buradan oklarla süresini azaltabilirsin. Normalde işte sabaha kadar ne kadar yanmasını istiyorsan ya da on ikiye kadar yanmasını istiyorsan akşam olduktan sonra itibaren e, otomatik şekilde beş saat altı saat yanar diye buradan kodlamada yapabilirsin. Ben bunu e, yedi saatte tutayım. Gene e, buna menü tuşuna basılı tutuyorsun ve bu şekilde hafızasına kaydediyor. Şu an kaydetti. Yine aynı şekilde buradan iki yüz yirmi alabiliyoruz. E, işte adaptörünüzü, işte şarj etmek istediğiniz farklı cihazları, bilgisayarı vesaireyi bağlayabilirsiniz. Burada on dört amperlik bir akımımız var. Toplamda da yüz yetmiş wattlık bir enerjiye tekabül ediyor. Yani saatte yüz yetmiş watt enerji beslemesi yapabiliyorsunuz. Ee, mesela yüz wattlık bir işte enerji çekiyorsanız bir saat oradan o işte kettle ya da ısıtıcı yüz wattlık sistemler var. Onları bir saat çok rahat çalıştırabiliyor. Ya da kettle'ı işte dört yüz wattlık kettle'ı mesela e, takriben işte iki üç defa şarj edebilir, e, kullanabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Yine burada şebekeden şarj için adaptörün yanında gönderiyoruz. Buradan şarja takıyorsun abi. Bunlar birbirine zaten e, farklı soketler. E, değiş tokuş da yapamıyorsun. E, buradan da lambayı bağlayıp e, gene kullanma imkanı sağlıyoruz. Şimdi gene çevirelim. Üstünde kulpumuz var. Burada fan sistemimiz var. İnvertörün fan sistemi var. Burada da istersen abi arabadan da kontak açıkken kutup başlarından olacak şekilde ben özel kablosunun yanında gönderiyorum. Buradan bağladığında da şarj edebiliyorsun. Yeter ki artı eksiği doğru yere e, bağla. Burada zaten soketler değişmez. İşte kırmızı artı siyah eksidir. Ona göre bağlantısını yaparsın abi. Son olarak e, araç şarjı için bu şekilde e, özel kablosunu yanında gönderiyoruz. Bir tane çakmaklık, Bağlantısını bu şekilde yaptık. Buraya bağladığınızda çakmaklıkla olan ihtiyaçlarınızı da bu şekilde karşılayabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Biz sistemi bugün paketleyip kargoya vereceğiz. Ee, inşallah sağ salim size de gelir ve faydası olur.